İkili mücadele kaybedildi. Abuzer araya girmek istedi. Bir şut. Az farkla dışarı gitti Emre. Şimdi orta sahada Emre ileriye gönderdi Sabri. Sabri'nin arkasında kaldı top. Out'a gitti. Mücadelede. Hakem oyunda dedi. Oğulcan. Devam dedi. Oğulcan uzaklardan bir şut üstten dışarı. Geçmedi Kadir. Kadir ayağını kaldırdı. Tehlikeli harekette olduğunu işaret ediyor. Pas İsmail'den ama top biraz hızlı. Sabri için. Taç. Oğulcan Akduman istedi ama top biraz hızlı. Out. İşaret verildi. Top şimdi Durmuş kazan topu Emre. Emre Kobak'la geliyor Çelsan. Emre hızlandı ama yetişemedi. Top çok hızlı. Bertu ile İsmail onu sıkıştırmıştı. Top dışarı gidiyor. Köşe vuruşu kullanacak Çelsan. Taç atışı kullanacak. Şimdi kullanıldı İsmail. Durmuş araya girdi. Tekrar İsmail araya girip kazandırıyor takımına. Hakem işaretimi bekleyin dedi. Henüz düdüğünü çalmamıştı. Tekrar topu aynı noktaya koyuyor. Top çok güzel bir pas Sabri'den. Ortada Abuzer. Kaleye baktı. Şutu Necip'ten döndü top. Köşe vuruşu. Kervan. Jack Çelsan. Oğulcan Akduman. Tacı kullandı. Durmuş. Pası. Bayram. Uzun gönderdi. Sabri'ye doğru. Sabri indirebilecek mi? Sabri pasını verdi Berkan. Necip. Hayrullah solda. Boş. Chelsea'nin kaptanı uzun gönderdi. Arka tarafa Hayrullah'a doğru geçmedi. Şimdi Mehdi Yavyu. Mehdi kazan topu. Mehdi boş.
Yerine 4 numaralı formasıyla Oğuzhan Kızıl oyuna giriyor. Kervan'ın uzun stoperi, sağlam stoperi Kervan'ın Sinan Kızıltaş, İsmail. Çelsan devam edecek hücumuna. Durmuş. Kaptırdı topu. Şimdi Mehdi. Mehdi gidiyor. Pası. Necip Aydın araya giriyor. Hakem işaretiyle taç kullanıldı ama yanlış kullanıldı yönünde taç. Oynamak istedi Abuzer için. Top biraz uzak. Durmuş aldı topu. Durmuş. Durmuş pası geçmedi. Vurdu ama isabetli değil. Hakem köşe vuruşunu işaret ediyor. Kervan yine tehlikeli ataklarına devam ediyor. Bir anda hızlı çıkıyor. Uzun gönderiyor Burak Kayacan. İsmail kafayla uzaklaştırdı. Abuzer'de kaldı top. Abuzer şık bir çalım. İşaret verildi. Selim. Arka tarafa pası Sinan. Sinan Kızıltaş ayağıyla uzak. Oyun fazlasıyla durdu bu bölümde.
Tamam, bekle, oynatıyoruz. Müdahale etmeyin, müdahale etmeyin. Tamam, bekledim. Tamam. Tamam. Taç atışından devam.
Sinan taç atışını kullandı. Burak Kayacan uzun kullandı. Emre'ye doğru ama Emre için hızlı bir top. Tekrar Mehdi geçmek istedi. İzin vermedi Emre. Bir. Kadir Güldal. İyi bir pas Kadir'den. Şık çalım. Kadir top out'a gitti. Kadir'den çıktığını söylüyor hakem. Necip yaptı ortasını, Bayram eliyle kontrol etti. Şimdi uzun gönderdi. Hayrullah. Ve hakem.